Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir köyde arka bahçesi rengarenk çiçeklerle dolu minik bir evde dört arkadaş yaşarmış. Elif, Ali, Zeynep ve Can. Bu dört arkadaş her gün birlikte oyunlar oynar, yeni keşifler yapar ve maceradan maceraya koşarlarmış. Bir gün köyün etrafını saran büyük ormanda ormanın derinliklerinde bir şeylerin değiştiğini fark etmişler. Orman daha önce hiç görmedikleri kadar karanlık ve sessiz görünüyormuş. Üzerinde küçük parlak bir işaret olan eski bir harita bulmuşlar. Harita ormanın derinliklerinde gizli bir hazineyi işaret ediyormuş. Elif, Ali, Zeynep ve Can bu haritanın peşine düşmeye karar vermişler. Ertesi sabah hazırlıklarını yapıp yola çıkmışlar. Elif'in yanına bir dürbün, Ali'nin yanına bir pusula, Zeynep'in yanına bir defter ve kalem, Can'ın yanına ise cesaret dolu bir yürek almışlar. Ormanın içine daldıklarında ilk olarak karşılarına eski bir köprü çıkmış. Köprünün üzerinde eski bir bilmece yazılıymış. Benim dört bacağım var ama asla yürümem. Üstümde köprü var ama geçişim yok. Neyim ben? Arkadaşlar bu bilmecenin cevabını bulmak için kafalarını çalıştırmışlar. Can, bu bir masa demiş. Bilmecenin cevabını tahmin edince köprü kendiliğinden açılmış ve arkadaşlar geçebilmiş. Köprüyü geçtiklerinde önlerine dev bir taş duvar çıkmış. Duvarın üzerinde parlayan taşlardan oluşan bir şifre varmış. Elif, şifreyi çözmek için haritayı dikkatlice inceledi. Taşlardan oluşan şekiller haritadaki bazı sembollerle uyuşuyormuş. Şifreyi çözünce duvarda gizli bir kapı açılmış. Kapıdan geçtiklerinde bir mağaraya girmişler. Mağaranın derinliklerinde eski bir sandık bulmuşlar. Sandığın üzerine "Gerçek hazine dostluktur" yazılıymış. Sandığı açtıklarında içi çeşitli renkli taşlar, eski paralar ve küçük oyuncaklarla doluymuş. Ama en büyük sürpriz sandığın içinde köyün büyüklerinden biri olan Dede Mehmet'in onlara yazdığı bir mektupmuş. Mektupta gerçek hazinenin birlikte geçirilen zaman ve arkadaşlık olduğu yazıyormuş. Ayrıca mektubun sonunda ormanın kalbinde bir şölen için davet etmişler. Elif, Ali, Zeynep ve Can hem maceranın hem de dostluğun tadını çıkarmışlar. Köylerine döndüklerinde hem hazineyi hem de değerli dostluklarını kutlamışlar. Ve böylece dört arkadaş ormandaki maceralarının sadece bir başlangıç olduğunu ve her gün yeni bir macera için hazır olduklarını anlamışlar. Masal burada biter ama dostlukları her zaman devam eder.